Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Ee, yine beş akvaryum olacak videoda. Ee, nasıl katılacağınızı kısaca özetleyeyim. Ee, akvaryumrehberi et gmail nokta com adresine akvaryumunuzun karşıdan çekilmiş net bir fotoğrafı ve e, akvaryum bilgileri, kaç litre, boyutları, balıklar, zemin malzemesi, dediğim gibi filtreleme, ısıtıcı falan bu tarz bilgileri yazmanız e, benim için yeterli. Birinci akvaryum ibrahim Çetin'e ait. İbrahim Bey'in mailini okuyorum. Akvaryumum yüz litre, akrilik bombe, ekipman, quick, beş yüz litre devirli iç filtre, yüz watt ısıtıcı, çift çıkışlı hava motoru, filtre içine sünger, elyaf, aktif karbon, seramik taş kullanıyorum. Aydınlatma, iki tane dokuz wattlık L E D ampul, artı bir tane dokuz wattlık L E D tüp floresan, günde altı on iki saat arası açık, zeminde yirmi iki kilogram hagen kum var, dekor, üzüm dalı ve kaya kullanıyorum. Evet, üzüm dalı da kullanılan, asma dalı da akvaryumda kurutulduktan sonra kullanılabilen bitkilerden. Bitkilerim tilki kuyruğu, java moss, su yoncası, mikra, limon, rotala McGreen, Alternanthera, kabomba. E, gübre olarak gübre demiş, mayalı karbondioksit kullanıyorum demiş. Maden suyu, haşlanmış yumurta suyu kullanıyorum. E, canlılar altı neon, iki kırmızı burun, iki kırmızı göz tetra, iki zebra danio, bir sae, dört adet özel ırk lepistes, yirmi adet kiraz karides. Akvaryumu yayınlarsanız sevinirim demiş İbrahim Bey. Memnuniyetle. Ne güzel bir akvaryum, güzel bir low tech. Canlılar da güzel, keyifli canlılar, küçük canlılar. E, açıkçası hani bunları genç arkadaşlar da izleyeceği için maden suyu, haşlanmış yumurta gibi şeylerin kullanımını önermiyorum. Yani çok bilinçli, kontrollü yapılması lazım. Bunun yerine gübreler tercih edebiliriz. Ee, zemin gübresi, sıvı gübre, bu tarz şeyler olabilir. Ee, bununla beraber aydınlatma bayağı üç tane, bir floresan, iki ampul kullanıyorsunuz. altı on iki saat arası açık. O da çok geniş bir aralık olmuş. Hagen kum bu akvaryum için yeterli. Zaten amaca uygun, low tech olduğu için. E, tilki kuyruğu, kabomba hepsi kolay, güzel, keyifli bitkiler. Sağ tarafa da güzel bir ağaç e, kökü canlandırması, kayalar yapmışsınız. Arka fon mavi. Güzel bir akvaryum. Bitkiler burada huzurla yaşayacaktır. Balıklar için de çok güzel bir ortam. E, lepisteslerde Moscow Blue, Half Blue, Full Red ve Tiger'mış. Karides de var. Karideslerin saklanması için bitkiler biraz daha artarsa daha iyi olabilir ama lepistes de daha önceki videolarda da söylediğim gibi çok önerilmiyor. Lepistes ciddi zararlar verebiliyor. Karidesleri öldürüyor. İbrahim Bey'e akvaryumunu yolladığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Yaşar Can'a ait. Yaşar Bey'in mailini okuyorum. Akvaryumda dokuz discus, on panda çöpçü, beş bronz çöpçü, bir tane L yüz kırk dört mavi göz var. Yeti köklerin üstüne Java Fern Anubias var. Günde on on beş dakika çalıştırdığım bir dalga motoru var. Noktalama işareti olmadığı için çok zorlanıyorum okurken. Amacı dipteki pisliklerin daha rahat toplanmasına yardımcı olmak dalga motorunun. Öyle yazmış. Su değişimleri üç günde bir, yüzde otuz. Elimde üçlü kartuş filtreyle yapıyorum. Var, e, yapıyorum. Isıtıcı olarak J B L Pro Temp üç yüz var. Akvaryum ölçüleri yüz otuz altmış altmış, sump ölçüleri yetmiş kırk kırk. İçinde Jebao D C dört bin kafa motoru var. Kuleden akan su ilk başta elyaf niyetinde kullandığım çok ince süngerden geçiyor. üç dört günde bir yıkıyorum. Çok mantıklı bu. Yani profesyonel bir çözüm. Şeyin de tıkanmasının önüne geçiyor. Verimini çok artırıyor sump'ın. Önden bir elyaf kullanırsanız kaba pislikleri topluyor ve aşağı sadece neredeyse yararlı bakteri olarak devam ediyorlar. Devam ediyorum. Ardından biyobollardan geçiyor. Oradan kalın gözenekli biyolojik süngerden geçiyor. Oradan da fotoğraftaki küçük haznelerdeki makarna adı verilen plastiklerden de geçtikten sonra sırasıyla süngerli biyobol, kalın biyolojik sünger, sera sporax ve misket şeklinde seramik toplardan da geçip tekrar dar hazneye geliyor. Dar hazneden geçtikten sonra tekrar kalın biyolojik sünger, zeolit pirigen, çok ince gözenekli biyolojik süngerden geçtikten sonra ısıtıcı kafa motorunun olduğu hazneye, oradan da akvaryuma gidiyor. Yaşar Bey uzun uzun <laughs> sump anlatmış. Ee, Yaşar Bey'in akvaryumuna gelelim. Discus var. Gayet güzel, belli boya gelmişler. Isıtıcı da üç yüz watt. Akvaryum kaç litre? Hmm. yüz otuz altmış altmış ölçülerinde. Evet, güzel bir akvaryum. Diskuslar burada mutlu olacaktır. E, hafif kararmalar falan yapabilirler ama e, güzel, keyifli bir akvaryum. Seyretmek lazım, videosu lazım. Hani burada su değerlerini ben açıkçası e, denemedim. Diskusu böyle bir akvaryumda, e, kumlu bir akvaryumda diğer balıklarla beraber ama büyük hacim e, çok önemli. Dalga motoru rahatsızlık yaratabilir mi bilmiyorum. Çünkü discus e, dalgayı seven bir tür değil ama e, fotoğrafta sağlıklı görünüyorlar. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Sump'ın fotoğrafını da koyuyorum. Oradan da bakarsınız sıralamayı falan. Dış filtre sıralaması da buna benzer. Suyun ilk girdiği yer ve son çıktığı yer. E, amaç suyun e, homojen dağılması, kaba pisliğin önce temizlenmesi, bakteri kültürünün tutunacağı yerlerde e, yerlere pisliğin ulaşamaması. Amaç bu. Burada da sıralamış kendisi. E, detaylı hatırlamıyorum ama e, bakıp videonun o kısmını başa alıp bir daha seyredebilirsiniz. Sump sıralamasında da bu şekilde bir örnek teşkil edebilir. Yaşar Bey'e teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Samet Topal'a ait. Samet Bey merhaba demiş. Öncelikle videolarımızın başarınızın devamını dilerim. E, akvaryum boyutları seksen altmış kırk. Filtre Astro yirmi iki sıfır altı dış filtre. Evet, bu Astro e, ara ara duyduğum ve kullananların da memnun olduğu e, hesaplı dış filtrelerden. Eheim dış filtre kullandım. İlk gün arıza verdi demiş. <laughs> Olabilir. Ee, ısıtıcı J B L iki yüz watt. Aydınlatma iki adet J B L Solar Color T sekiz on sekiz watt. E, Sera termometre varmış. J B L yem havuzu varmış. Mangrove ve yati kökleri var. E, J B L Hindistan cevizi kabuğu. Bunu da J B L almışsınız. Sponsor muydu <laughs> J B L? E, bitkiler Rotala, Lobelia cardinalis, Anubias, Java Moss, Subulata. Güzel, e, keyifli ve bakımı kolay bitkiler. Balıklar on beş rasbora, iki cüce vatoz, üç adet çöpçü, koridoras, bir adet sekiz dokuz santim discus. Discus misafir balık, bir gün bir süre sonra gidecek ama gayet mutlu, elden yem yiyor demiş. Sera Vipan ve Vipagran yem kullanıyorum. J B L sıvı gübre ve zeminde J B L Pro flora gübre var. Yaklaşık iki senedir baktığım bir akvaryum. Akvaryumu kurduğum ilk dört beş ay boyunca bitkilerin hızlı büyüyüp çoğalması amacıyla mayalı karbondioksit kullandım. Yaklaşık bir senedir karbondioksit kullanmıyorum. Her zaman olmasa da ufak bir yosun problemim var. Genelde haftalık dip çekimini aksatıp ışık kullanım süresi uzayın, uzatınca oluyor. Evet, dikkat ettiğimde sorun kalmıyor. on on beş civarı tetra grubundan bir tür daha koymak istiyorum. Rasbora izlemek çok keyifli. Herkese tavsiye ediyorum. Yeri gelmişken şunu hemen söyleyeyim. Bu e, e, Avustralya Rainbow'larından küçük olanlar. Mesela Furcata. Benim akvaryumlarda görebilirsiniz. Furcatalar çok keyifli. Yani şu ana kadar izlemekten en çok keyif aldığım küçük e, balık olabilir. Tetralar, tetra sınıfına giriyor mu bilmiyorum ama aynı boyuttalar. Maile devam ediyorum. Akvaryumun cam, yan camlarında kaplama yok. Yansıma yaptığında mavi fon ile kaplanmış.
gibi durmuş, belirtmek istedim. Tamam, okuyan insan sayısının bu kadar az olduğu bir toplum için öğrenmenin nispeten daha kolay olduğu bir platformda bu tarz bir kanal açtığınız için teşekkür ederim. Bildiğim şeyleri dahi izlemekten keyif alıyorum. Sizden ricam aralarında uzman Cüneyt Bey gibi daha birçok kişiyle daha çok video çek, video yapmanız olacaktır. Güzel günler dilerim. Çok teşekkür ederim. Güzel sözlerin için, sözleriniz için Samet Bey. Ee, inşallah tabii Cüneyt abi çok değerli. Bizim için çok önemli. Ee, Türkiye'de akvaryum dünyası için çok önemli. Dünyada da önemli. İnşallah. Ee, e, çok değerli arkadaşlarımız var. Onlarla da ilerleyen günlerde arkadaşlarımız, abimiz söyleşiler yapmayı düşünüyorum. Ee, Samet Bey'in akvaryumuna gel, gelelim. Discus renkleri karartmış ama e, bu işte pigment atma mı deniyordu bunu? Ertuğrul abiyle olan videoda da galiba kısaca bahsetmişti. Geçen bununla ilgili bir soru da gelmişti. Ee, neden böyle oluyor? Hemen onu bildiğim kadarıyla açıklayayım. Bir defa bunun çözümü olarak kesin bir şey değil ama su değerlerinin çok iyi olması lazım. Nitratın çok düşük seviyede tutulması lazım. Bir. İki, e, koyu renk e, bulundurmamaya çalışıyorlar. Bu, yani bu da pigeon kanı taşıyan bir tür galiba. Pigeon'larda bu durum yaşanıyor. E, pigeon koyu renk gördüğünde bile atıyorum onu taklit etmek için galiba bunu yapabiliyor. Çözüm olarak da discus üreticileri, discus yarışmaya hazırlayanlar, discus konusunda uzmanlaşmışlar. E, akvaryumun arka fonunu bile beyazla kaplıyor. Hemen hemen hiç koyu renk malzeme kullanmamaya çalışıyor akvaryumun içinde. Burada da bol bol koyu renk var ama balık sağlıklı olduğu sürece, bundan estetik olarak rahatsız olunmadığı sürece hiç sorun değil. Rasboralar var, çok güzel sürü balığı, koridoraslar var, mangrove yati var. Ee, biraz daha ferahlatmak açına, adına e, ön taraf biraz boşaltılabilir. Ee, öyle bir tavsiyede bulunabilirim. Önde biraz daha boşluk olursa hani balıkları da daha keyifli izleyebiliriz. Onun yerine bakın sol arka boş, balıklar muhtemelen oraya gidiyordur. Orayı biraz daha doldurulabilirse, önler boşaltılabilirse seyir zevki daha yüksek olur. Aydınlatma da gayet güçlü. Bu akvaryum için fazlasıyla yeterli görünüyor. Dediğiniz gibi yosunun önüne geçmenin öncelikli hani iki şey varsa aydınlatma süresine dikkat etmek ve su değişimini aksatmamak, ikisi de çok önemli. Bunun dışında bitki besini olarak bitkilerin daha çok beslenmesini sağlayıp yosunların beslenmesinin de önüne geçilebilir ve aydınlatma süresi kesinlikle çok önemli. Dış filtrede Astro dediğim gibi dış filtre bu akvaryumlar için çok önemli. Su değerleri için çok çok önemli. Ee, Samet Bey'e de akvaryumunu gönderdiği için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Dursun Yılmaz'a ait. Merhaba, akvaryumumu yorumlarsan sevinirim. Akvaryum altmış otuz beş kırk. Aquamagic beş watt üç yüz elli litre debiye sahip dış filtre. Ee, zaman ayarlayıcı priz iki saat açık bir saat kapalı altı saat aydınlatma yapıyorum. Ee, Yani çok doğru olmayabilir bu iş. Tabii bitkiciler daha iyi bilir ama hani bir gece gündüz ayrımı olmaz. Böyle iki saat açık, bir saat kapalı yapılırsa. Ee, siyah hagen kum, subulata, bakopa, mini parvula ve ismini bilmediğim bir bitkim var. Mayalı sistem, karbondioksit, dijital termometre, ısıtıcı elli watt, on bir neon, iki saye, bir cae, iki otto, sekiz ember tetra, bir cüce vatoz, mangrove kökü. Saç yosunu sorunum var. O sorunu bir türlü gideremedim. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Yosun rehberi diye galiba Sinan Hoca'nın bir konusu var. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Akvaryum rehberin, akvaryum nokta com'da yosun rehberi diye çok güzel bir konu var. Galiba saç yosunu, sakal yosunu, diğer tüm yosunlarla ilgili detaylı bilgilendirme var. Onları göz gezdirebilirsiniz. Küçük bir akvaryum, güzel bir akvaryum. Balıklar da uygun. Sayeler biraz büyüyüp e, yosun yemeği bırakıp e, balık yemlerine dadanıyorlar ama sayede çok verimli bir tür. Ama biraz dediğim gibi fazla büyüme sorunu da var. İki tane Otocinclus varmış. Otto demişsiniz. E, Ottolar e, da gayet e, hani bu tip akvaryumlarda kullanışlı türler. Diğer balıkların yemediği yosun türlerini de yiyebiliyorlar. E, cüce vatoz da yine o anlamda Pleco'da e, yosun tüketen bir canlı. on bir neon tetra'da görsellik katacaktır. E, karbondioksit hortumu direkt göze batıyor. O, onu biraz kenara alırsanız herhalde daha şık bir görüntü olur. Aydınlatma süresi dediğim gibi iki saat açık, bir saat kapalı, altı saat aydınlatma yapıyorum. Ee, sabahtan başlayarak olabilir, akşam da kapalı olur ama dediğim gibi uzmanlık alanım değil. Evet, gayet güzel görünümlü bir akvaryum. Mayalı da ama mayalı sistem karbondioksitte bir aklıma geldi okurken. Herkes mayalıyla başlıyor. Özellikle maliyet çok düşük tabii. Ama karbon, tüplü karbondioksite geçtikten sonra dünya varmış dedim diye çok yazı okudum. Sizin de Dursun Bey bilginiz olsun. Siz de tüplüye geçerseniz çok daha verim alırsınız diye düşünüyorum. Dursun Bey akvaryumunu yolladığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Sinan Gürcan'a ait. Merhabalar, ismim Sinan Gürcan. Akvaryum yüz altmış kırk. Işığım Firefly. Oldukça pahalı bir led bildiğim kadarıyla Firefly. Ee, dış filtrem Eheim üç yüz elli. Ayrıca Eheim Surface Skim kullanıyorum. Ee, karbondioksit tüp yardımıyla. Balıklarım Neon Tetra, Bakır Tetra, Sae, Cüce Vatoz, Katil Salyangoz, Nerit Salyangoz. Oh, oh. Katille Nerit aynı yerde. Amano Karides, Kum Hagen Kum. Haftada bir altmış litre su değişimi, sıvı gübreler Flourish, e, fotosentez gayet yerinde. Şimdiden teşekkürler demiş.
Tek aklıma gelen o mesela katiller bir neriti sıkıştırırsa çok yazık olur. Muhtemelen bir adi salyangoz sorununuz vardı. O, o sırada eklediniz. Çözmüşlerdir sanki. Bence çıkarın, fazla yemleme yapmadığınız sürece zaten tükenecektir adi salyangoz. Akvaryum boyutları gayet iyi. Bitkiler gayet şık. Tasarım da güzel görünüyor. Güzel bir akvaryum. Canlılar da var. Sadece bitki olmaması güzel. E, Amanokarides de e, ben Türkiye'de çok görmüyorum akvaryumcularda ama yurt dışında, yurt dışı videolarda özellikle Amanokarides çok hızlı yosun tükettiği için çok sevilen, çok beğenilen tam bu akvaryumların canlısı. E, tebrik ederim. Güzel bir tercih olmuş. Nerit de yosun tüketici. Sayede aynı şekilde. E, Firefly bir inceleme de vardı. YouTube kanalında, yabancı bir YouTube kanalında izledim ama oldukça pahalı galiba onlar. Hatta bir Türk YouTube kanalında da izledim. Selçuk Bey mi? Akvaryum nokta com'dan da bildiğiniz Firefly'ın bir L E D armatürünü e, incelemişti ama fiyatlar gerçekten coşkulu. Ama kaliteli ürünse verilir, e, uzun yıllar kullanılır. Sıvı gübre desteğinde bulunuyorsunuz. Haftada bir altmış litrede su değiştiriyorsunuz. Gayet iyi. Hagen'de yeterli olacaktır. Evet, Sinan Bey'e de bu güzel akvaryum için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Dediğim gibi akvaryumlarınızı yollayabilirsiniz. akvaryum rehberi et gmail nokta com adresine karşıdan çekilmiş düzgün bir fotoğraf ve akvaryumda e, aklınıza gelen tüm bilgileri yazarsanız e, çok sevinirim. Noktalama işaretlerine riayet ederseniz benim de işimi kolaylaştırırsınız. Kendinize çok iyi bakın. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.